Derin adında bir çocuk vardı. Küçük yaşlardan beri diğerlerinden farklıydı. Oyuncaklarla oynamazdı. Gökyüzüne bakar, karıncaları izler, suyun neden her zaman aşağıya aktığını sorgulardı. Bir gün evde kimsenin girmediği eski bir odayı keşfetti. Tozlu rafların arasında kapağı çatlamış bir defter buldu. Sayfaların biri dikkatini çekti. Zaman sabit değildir. Dördüncü boyut bakmasını bilenler için açıktır. Bu cümle zihnine kazındı. O günden sonra Derin için dünya değişti. Sokakta yürürken insanların hareketlerini dikkatle izlemeye başladı. Kuşların uçuşu, gölgelerin kayışı, hatta annesinin çay karıştırışı bile. Her şey ona yavaşlamış gibi geliyordu. Geceleri rüyalarında merdivenler görüyordu. Sonsuzluğa uzanan, göğe değil sanki başka bir şeye tırmanan merdivenler. İzlediği her filmde, okuduğu her kitapta zamanla ilgili ipuçları aramaya başladı. Saatleri parçaladı, aynaları kırdı, ters duran objelerle odasını doldurdu. Çünkü artık biliyordu. Gerçeklik kırılgandı ve bir yerlerde dördüncü boyuta açılan bir çatlak vardı. Bir gün tavan arasında, eskiden sandıkların durduğu köşede tuhaf bir şey fark etti. Işık orada olması gerektiği gibi davranmıyordu. Sanki bir noktada nefes alıyordu. Yaklaştı, eliyle yokladı. Soğuktu ama içeri çekiyor gibiydi. Parmak uçları önce karıncalandı, sonra içeri kaydı. O an gözleri karardı. Derin, hiçbir şey duymuyordu artık. Ses yoktu. Zaman durmuştu. Ama aynı anda her şey hareket ediyordu. Gözlerini açtığında bir odadaydı ama odanın duvarları yoktu. Zemin yoktu. Sadece geçmişte yaptığı her hareketin yankıları vardı. Her düşüncesi önünde şekil alıyordu. O bir anlık anda geçmişini, geleceğini ve şu anını aynı anda gördü. Sonra Derin birden kayboldu. Ne bir çığlık attı ne de bir veda etti. Annesi onu odasında bulamayınca sadece boş yatağını gördü. Ama yatağın başucundaki duvarda bir şey kazınmıştı. Dördüncü boyut gerçekti. Ama siz hazır değilsiniz. O günden sonra o evde zaman bazen tuhaf şekilde yavaşlar ve bazı geceler tavan arasında bir nefes sesi duyulur.